Ben diğer şeye geçeceğim. Şimdi artık FUT'ta en sevdiğim olaya geçelim. Online draft. Online draft'ta merhaba diyelim online draft'la herkese. 15.000 jetonumuz var. 15.000 jetonumuzu verelim. Zaten paranın çoğunu dediğim gibi artık ben draftta saçacağım. Ya bunu seviyorum da burada da kanat çok geliyor. Hangi taktiği yapsak? 4-4-2. İki forvetsiz de yapamıyorum. Ya 4-4-2 diyelim ya. 4-4-2 olsun. İki tane de MDO olması güzel. MO olsa sevmiyorum da MDO candır. Hadi Messi ile başlayalım bakalım. Messi ile başladık. Gameiro, Zahavi, Jonathan. Jonathan diyelim. Yani şu an çok istediğim gibi başlamadı derken Pöti kurtardı bizi. Şöyle şuraya devam edelim. Ronaldo. Acaba Team of the Season gelir mi Ronaldo'da? Onu şu an düşünüyorum. Ben şansımı deneyeceğim. Ya da denemeyeceğim ya. Yok yok, Ronaldo gelmez. Ronaldo Messi biraz şey yapalım. Sevdiğimiz adamlarla oynayalım. Boş ver. Şimdi Lemar oraya şeyi alsak. Şöyle yapalım. Felipe Anderson'u alalım. Bununla bunu yer değiştirelim. Kimyayı biraz en azından bağlar. Burada da özel bir kart. Busquets. Oo geldi. Tamam. Kante geldi. Yani Luis'in kartı da çok iyi ama yani Kante. Kante'yi kesinlikle alacağım yani. Kante'yi almama şansım yok. Şöyle şuradan devam edelim bakalım. Ne var? Kim vardı? Buraya Brezilyalı ya da şey koymamız lazım aslında. Robertson aslında Beriş'i de çok iyi. Hatta Shadow basılmış Beriş'i. Ona da bir bakmak lazım. Ben bir iki kere oynadım. Gayet güzel kart. Dün de o sinir oldum dedikten sonra fut draft yaptım. 3'te 3 yaptım. 4. maçı da 4-1 yenilini diyordum. Tam çıkış yapacaktım. Arkadaş gol sevinci yapmadı hiç. Ben de onun için hani saygı duyup çıkacaktım. Tam benim start'a bastığımı görünce şu yapmaya başladı tüm orta sahaya. Gaza geldim. 88'de 4-4 yaptım. <laughs> Uzatmalarda yenildik. Yani ama güzeldi. Dün 3 maçı da rage quit attırdım. O da gayet güzeldi. Şimdi buraya kimi alacağız? Yani yine Premier Lig yapmam lazım ama kimseye uymuyor. Laporte'u alsam şöyle alacağım. Yani kimya şu an bayağı bir gitti. Kimya önemli ama şu an kimyayı çok tutturamadık diyecektim. Tomori'yi alacağım. Baresi de iyi görünüyor ama şununla şunu yapıp bari Perfect Link olsun Chelsea olarak. Çünkü yan tarafta zaten bir sıkıntı yaşayacağız sol kanatta şimdilik. Buraya da yine ihtiyacım olmayan bir kart geldi. Şimdi bunlardan yani Leno'yu alayım. Ne yapalım, en azından bari Premier Lig bağlantısı olur. Şöyle bir Dumfries, Williams, Moreira. Ya çok çok şey ya. Çok uyumsuz takım oldu. İnşallah düzeltebiliriz. Yoksa ya Dumfries'i alayım. Deneyelim bakalım. Deneme kadrosu gibi oldu. Bağlamak biraz sıkıntılı olacak ama inşallah güzel topçular buluruz derken Loris'i mi alacağız? Loris'i alacağız. Loris'i alalım. En azından kaleciyi bir tık yükseltmiş olduk. Bana ikon lazım. Wan-Bissaka, Teles. Şimdi Teles en azından şuraya bir link olur. Wan-Bissaka da iyi ama Davis alakası yok. Teles'i alacağım buradan. Şuraya en azından aynen 79'a çıktı. Biraz arttırdık. Bana bir tane sağlam stoper lazım. İkon olan. Ama yok. Lodi'yi alalım. Nasıl yapsak? Yok olmaz. Şunu şöyle. Neyse bir deneriz. Birazdan bir bakalım. Tekrar. Ikone Rashford. Güzel. Güzel güzel ama Rashford'u alacağız. Hala bir link, link, link. Overmars. Onu belki kimyalatırız diyeceğim ama bilmiyorum. Hazır'ı alalım. Yok, beklediğim gibi değil. Dünkü kadrom çok iyiydi. Ya Prime Moment Ronaldinho vardı. Çok farklı bir kart ya. Yani çok farklı bir kart. Keşke oynama fırsatım olsa Rivals'ta falan istiyorsa her maçı yendiğim o kadar keyif veren bir kart ki. Yani bu sene oynadığım en keyifli kart diyebilirim yani. Normal kartları oynadım. Prime Moments'ıyla hiç oynamamıştım. Fena, fena bir kart yani. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani aşırı yetenekli değilim ben. Skill yapıyorum da o kadar da değil ama durmadan hareket yapasınız geliyor. Ve çoğunu yapıyor yani. Çok ortalama bir yetenekli oyuncu olsanız da yapıyor. Adam çok ekstra yani. Çok ekstra bir adam. Bu arada böyle konuşa konuşa Mbappe. Mbappe'yi şuraya alsak ne olur? 3 kimya düşer. Şuraya alsak ne olur? Aynı kalır. Ronaldo, Mbappe, Teixeira. Ronaldo şöyle bir kalsın. Vay be, Ronaldo'yu yedek bırakıyorum. Allah'ım ne günlere geldik ya. Hulk var. Berisha. Tamam neyse. Yapacak hiçbir şey yok. Oo, ama şurası çok pis patladı ya. Burası olmaz. Savunma çok pis patladık.
Şöyle yapalım. Ama yine 4 olacak. Cidden burayı çok pis patlattık. Savunma, ya Baresi'yi almam lazımdı. Orada hata yaptım. Baresi ile oynamak istemedim yani açıkçası. Ama şöyle yapsak çok saçma oldu ama of 4 kimya çok kötü olacak ya. Yani böyle kalacak. İlk draft için kötü oldu. Brezilya. İspanya'da aslında olur. Şunu alalım. Biraz en azından Messi falan bir tık kimya alınır Berisha'yla. Böyle bir kadromuz olacak. Yani memnun muyum kadrodan? Fena değil. Sadece savunmada çok pis batırdık. Yani öyle söyleyeyim. Savunma çok pis battı. Oynayacağız, deneyeceğiz. Tomori var. Aslında kötü değil yani kadro savunmaya baktığınız zaman iyi ama 4 kimya ile falan oynayan adamlar var. O bayağı sıkıntı olacak. Bu arada ben canlı yayında ilk kez şey açmıştım. Çok iyi değilmiş. Şu an Twitch'le birlikte şeyi düşürtmem lazım derken bu ne abi? Prime Moment. Oh, Ronaldo, Son, Garrincha, Barnes, Sol Campbell. İlk maçtan bye bye diyeceğiz. Bir de bu bağlantı hızıyla çok sıkıntı olacak. Ben normalde 58, 54, 62 hani o şeyde skalada dediğim oynuyordum. Çok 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 uzun süredir yüzleri falan görmüyorum. Hayırlısı bakalım. Çok benim çocuğu normalde patates etmem lazım ama iyi bari. Bir tane attık. Hadi geçelim ya, şey yapmayalım. Bir saniye bile bekletince bana çok pis dönüyor. Şöyle direkt böyle de pas vermiyor. Of, güzel güzel. Hop. Mbappe. Mbappe'nin ortağı Jonathan Mbappe sevinci yaptı partnerine. Büyük ihtimalle değiştiririm. Messi ile ben oynayamıyorum abi. Bana şu an 99 Messi'yi verseniz, ha tabii ki gol atarız bilmem ne falan filan ama olsun. Mesela bak bu sinir bozucu. Bu çok sinir bozucu. Yani golü ben attım ama rakip olsam çıldırırdım ya. Orada mesela yine geldi. Tam benim adamın önüne sekti. Adam çat diye voley vurdu. Beni yenme şansı yok çünkü şey vasat. Şu bağlantı şeyime rağmen çok bir şey yap. Hadi hadi hadi. Çok güzel. Çok güzel gördük. Hop. Bol rolü çok seviyorum.
Ball roll'u çok seviyorum. Geçelim. Ben sevmiyorum sevinç yapmayı. Birisi beni sinirlendirmedikçe ya da durup dururken ben ona sevinç yapmama rağmen yaparsa saçma. Bu çok büyük bir bence psikolojik de sıkıntı. Yani birisine niye gol sevinci yapıyorsun diye kızmak ama yapacak bir şey yok. Biz Türk'üz, sinirli adamlarız. Yapıyoruz öyle şeyler. Şimdi devam edelim. Bu arada o ball roll'u kesinlikle yapın. Kaleci ceza sahasına hafif çıktıysa yani onun %99 yiyecek yani. Yani siz düzgün bir ball roll yaparsanız tabii ki saçmalamadan o golü yiyecek yani. Artık GG. Çıkmayacak. Yani mesela bazılarını anlıyorum. Mesela şimdi bu adamın yerinde olsanız siz çıkar mısınız, çıkmaz mısınız? Söyleyin. 5-0 olmuş. Belki bazılarınız zaten 3'te falan çıkacaktı ama adam büyük ihtimalle şunu biliyor. Yani büyük ihtimalle ben öyle tahmin ediyorum. Belki adamın kadrosu çok iyidir zaten normalde de. Ama 15.000 altın vermiş ya da bir yerden fut draft şeyi bulmuş, jetonu bulmuş ve şu arkadaş var. Mesela bak önüne düştü. Gol sevinci yapacak mısın cidden? <laughs> Yani Keko gol sevinci yaptın. Onun için sıkıntı yok. Bağcılar style. Yani Prime Moment Ronaldo ile bir daha bu adam yani büyük ihtimalle oynayamayacak. Onun için adam oynuyor. 15.000 altını da vermiş. Yapıyor yani. Evet. Şöyle geçelim. Off. Güzel pas. Adam offside yapamadı. Geçelim. <laughs> Tek şu an düşündüğüm şey gol falan değil. Direkt disconnect olmaz inşallah. Bu kadar dile getirdik. Bir şeyi 50 kere 40 kere söylersen olurmuş ama inşallah olmaz. Çünkü kasıyor yani. Oyun size şu an aktarırken nasıl olacak tam bilmiyorum. YouTube'a falan da atarken. Ama kasıyor oyun yani. Hayır hayır. Ah, çok kötü savunma. Şeye bakalım derken çok kötü savunma. Güzel kart. Yani biraz daha fiziği olmayan futbolcularla zorlanıyorum açıkçası. Adam da iki kere direkt vurdu. Şaka yapıyorsun. Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi? <laughs> Neden? <laughs> Ya şaka ya. <laughs> Tamam yani maçı buraya kadar getirdin kardeşim, keşke şey yapsaydın ya. Bekleseydin yani bir 10 saniye daha. Neyse ilk maçı kazandık. Şeyini biraz değiştirmem lazım. Bir sonrakini ben şu an 1080 olması lazım. Oo, dünkü kadroma biraz benziyor benim. Ha, Prime Moment Ronaldinho var. Oo, kadro çok iyi. Çocuk biliyorsa bize geçmiş olsun yani. Çocuk oynamayı biliyorsa geçmiş olsun. 100 MS artı bu kadro Zor. Bakalım. Cidden zor. Çünkü çocuk şeye göre oynamıyor yani, meta falan filan umurunda değil çok fazla. İşte bu. Geçelim. Hiç gerek yok. <laughs> Kante. Abi bu adamı seviyorum ya. Yani cidden en dünyada bana sempatik gelen, hani 3 tane futbolcuyu say deseler bir tanesi kesinlikle olur. Öğrendik dediğin gibi. <laughs> Böyle canlı etkileşime girmek de hop hata işte. Normalde mesela o goldü. Yani daha önce bastım ama algılamadı. Tek şehre fena değil. İşte ağırlık, çok çok ağırlık var. Hop Kante. Abi Kante sen nesin ya? Faul ha. Abi Messi ile bu sefer deneyeceğim. Telez kaç? Telez'le vuralım ya. Hadi. Yani bunun düzgün gitmesi lazım. Oo ah be. Biraz daha. Çok az daha vurmak lazımdı. Kimse su dökemeyecekken. Ha, tabii ki genç yıldızlar var. Bir iki sene sonra işte Mbappe çok farklı bir yere gelecek bence. Hani o Ronaldo Messi ayarı, hoppa yanlış yer. Ronaldo Messi ayarına gelecek büyük ihtimalle. Ama şu an aktif olan Ronaldo Messi'yi kullanmıyoruz. Yani kullandırmıyorlar yani. Yeni gelen lig ne kardeşim? Ha şey. <laughs> Aynen. Ya tabii ki zaten ya şöyle düşünün. EA Sports neden bize bedava kart versin? Yani neden versin ki bedava kart? Çocuk çıkıyor. Bedava kart vermez kardeşim. Yani düşün, şu an Ultimate Team of the Season var. Yani en iyiler var. Araya da işte birkaç tane Sommer gibi saçma kartlar da sıkıştırdılar. Orada zaten bir çıkma reytingini düşürdüler, şansını. Bir de üstüne bu futbolcuları getirdiler. Yani içinde yani çok gereksiz futbolcular var ya. Yani Çin Ligi'ndeki o bir iki tane, hatta bana da çıkan stoperden sonra bir iki tane çok çok saçma çocuklar var. Yani hiç kimse çıksa sevinmeyeceği kartlar var. Yani iki kişiyi falan sayabilirim ben maksimum ya da üç kişiyi falan sayabilirim büyük ihtimalle. Gerisini kesinlikle saymam. Çöp. Abi Prime Moment kadrosuna karşı mı oynuyoruz? Ya gerçi yani çöp şeyleri, Prime ikonları çöp de Garrincha'yı çöp demeyeyim. Diğerleri öyle çok aşırı meta adamlar değil. Lehman da hadi diyelim. Yani çocuk iyiyse alır, yoksa şey yaparız yani. Xbox <laughs> yok kardeşim, PlayStation çok yakın olduğu için olabilir. Bir de artık yılların vermiş olduğu bir yorgunluk da var. Tuşlar birazcık gacır diyor <laughs> olabilir yani. Çok fazla ses geliyor olabilir. Artık kusura bakma. Aa, kastı.
Güzel. Ayak dışı. Of. Trivela ile de 90 atmazsın be Tolga. Bak bu maç Messi'yi çıkartacağım abi. Direkt çıkartacağım. Şeylerde, özetlerde. Direkt hepsini izliyorum yani. Hoppa, yalnız konuşurken offside vermedi. Oo. O da güzel attı. O da güzel attı. Yapacak bir şey yok. Düşündü, vermedik. Güzel. Şu ana kadar. Of, çok güzel. Ayak dışı Ronaldo. O zaman şunu yapalım ya. Bir C'yi duyalım ya. Tamamdır. Normalde yapmam ama Ronaldo'nun bu hareketini seviyorum. Mesela gol sevinci yapınca bunu yapmayınca sinir oluyorum. O çak falan işaretini yapınca sinir oluyorum. Boş boşuna gol sevinci yapmış gibi oluyor. Ronaldo Reis'te de attık. Mesela pit attıktan çıktı. Yani geç artık. Yani bakalım hiçbir şey yapamadılar. Oo, Ronaldo ile free kick geliyor. Hiçbir şey yapamadılar. Gelsin. Hayır, çıkma, sakın çıkma. Ya free kick atsaydım ya. Sinir ettin beni. Şu an galibiyete sevinmekten çok free kick atamadığıma sinir oluyorum yani. Kobe Emir'le Nefentes. İkisinin de tarzı hoşuma gidiyor yani. İyi, iyi insanlar diyeyim yani. Bu arada kadro Carvalho kartı da çok iyi bu arada. Oh, Aubameyang falan. Prime Moment Ronaldo'yu bedavaya mı dağıttınız ya? Bana niye vermediniz abi? Açıklık veriyorsun. Aa hayır. Stoperi boşalttık. Yapmamam gereken bir hata yaptım. Yapmamam gereken. Oh, yapmamam gereken hata yaptım. MS'im falan çok fazlaydı. Hadi artık atalım. Ama öyle aşırı şey değilim yani. Aşırı iddialı değilim yani, öyle söyleyeyim. Ama fena oynamıyorumdur yani. Sen emin misin? O saçmalık. İşte bak mesela FIFA'da bunu yapmayacaksın. Ben şu an küçük bir kriz nöbeti geçirdik. Hemen golü yedik. Ya yapmayacaksın. Bu FIFA'da yapılmaması gereken şeylerden birisi ama biraz önce zaten ne söylesem Bolo Teletubbies güzelmiş bu arada, ismi çocuğun güzelmiş. Hakkını vereyim. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam kardeşim. İlk paketi senin için açalım ya.
<laughs> Şaka gibi. <laughs> İyi bari bu kadar dayandı ya. Vallahi güzel. Saat kaç? Bak yine oldu. Bunu söyleyecektim. Bunu şeye de videoya da gelsin. Saat 8'i 2 geçiyor şu an. Ve yine hata verdi. Yani genelde şu oluyor bana. Yani size de oluyor mu bilmiyorum ama saat 8'de yeni bir content geldiği için her zaman bende internet gidiyor. O ara çünkü bir büyük ihtimalle bir yükleme falan yaptıkları için bayağı hata alıyor ve sıkıntı. Neyse, paketler artık diğer videoda açarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Aynen kardeşim, sen de şanslısın. Benim takipçim olunca böyle oluyor. Şanssızlığım onlara da geliyor. Birazdan zaten büyük ihtimalle şu sorunu çözdükten sonra tekrar yayında oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.